Bugün sizinle işte istediğiniz oyunda nasıl, istediğiniz online internetli oyunlarda nasıl hile yapılır onu göstereceğim. İlk başta istediğiniz oyunun, ben Clash of Clans'ı seçtim. İstediğiniz oyunu giriyorsunuz bu sayfasına. Oyunun hakkında kısmı var. Hakkında kısmına tıkladığınızda oyunu size açıklıyor. Burada sürüm kısmındaki sayıları Google'a yazmanız gerekiyor. Direkt Clash of Clans 13.180.16 APK dayı yazdığınızda APK dayı adlı siteye girmeniz gerekiyor. Girdiğinizde siz böyle bir yere yönlendiriyor. Buradaki hileli kısmına tıkladığınızda sizi Short Moz linke yönlendiriyor. 10 saniye kadar beklediğinizde ise sizden indirme için izin istiyor. Benim indirme işlemim önceden başlatmıştım. Şimdi indiriliyor. İndir kısmına tıkladığınızda indirme işleminin başlaması gerek. Basılı tutup tek bağlantıyı indire tıkladığınızda daha hızlı, tabi daha hızlı yöntem. Beni sayfaya yönlendir kısmına basılı tutup bağlantıyı indire tıkladığınızda direkt reklam açmadan tekrar indirmek istiyor musunuz? Yani sizden tekrar indirme işlemi istiyor. İşlemini başlatmak istiyor. Benimki ise yüklenmek üzere. Yüklendiğinde kuracağım. Eğer başka online oyunların hilelisini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız.
İndirme işlemi tamamlandı. APK dayı indirdiğiniz dosyaya tıkladığınızda kurmanız gerekecektir. Tabii benim izinlerim açık olmadığı için bilinmeyen uygulamaları yani APK dosyalarını falan yükleyemiyorum. Tabii şimdi izni açtım ve yükleyeceğim. Şu an yüklenmesini bekliyorum. Yani direkt ben de zaten Clash of Clans orijinal Play Store'dan yüklenmişi var. Normal Clash of Clans'ı silmenize gerek yok. Direkt uygulama yükleniyor zaten gördüğünüz gibi. Direkt uygulama yüklendi. Gördüğünüz gibi ikisi de yüklü olsa değişen bir şey olmayacak. APK'daki Clash'a tıkladığınızda oyunu açacaktır. Şu an beni bekletiyor nedense. Evet, açıldı şu anda. Açılmasını bekliyorum. Herhalde internetim yavaşladı. Evet. Şu anda açılıyor. Tabi reklam soktu araya. Nedense. <laughs> Gördüğünüz gibi direkt açıldı. Komutları öğrenmek içinse direkt help yazsanız da oluyor. Burada tısar bomba yazınca tısar mesela yazalım. Direkt köyü sıfırlıyoruz. Gördüğünüz üzere. Eğer direkt belediye 13'e geçmek istiyorsanız easy yazıp tıklamanız yetiyor. Gördüğünüz üzere. Her şey son seviye. Kraliyet şampiyonu, okçu kraliçe. Hangisi olursa olsun fark etmiyor.
Bütün birlikler var. Yeni gelen Yeti de dahil. Aslında Yeti geleli çok oldu da. Neyse. Burada da gördüğünüz üzere belediye 9. Havaya fişekler nedense 8. Buraya iz yazdığınızda da burada da fullüyor. Ama nedense belediye binası 8'de kalmış. Böyle bir yanlışlık olmuş şeyde. Buradaki her şeyi 9 yapmanız gerekiyor. Ama nedense burada savaş yapamıyorsunuz. Birlik eğitebiliyorsunuz tabii ki. Otto kulübesi denilen bir şey varmış. Onu da alabiliyorsunuz ama nedense Otto kulübesini yükseltince oyuncu sistemi ve istemci bir şey, öyle bir şey diyor işte. Mesela tıklayalım. İstemci bu sunucu uyumlu değil diyor. Oyunu tekrar yükle dediğinizde ise tekrar açacaktır. İsterseniz bir savaş da yapalım. Full barbar saldıracağım. <laughs> Nasıl olacak acaba, çok merak ediyorum. Direkt ne büyüsü bassam acaba? <laughs> Saldıralım. Burası gayet iyi. Ben direkt saldıracağım. Yok, saldırmasam mı acaba? Şey var. Taktik avcı ağır silahı var. Buraya saldırabilirim mesela. Şuraya kullan büyüsünü atayım. İçine girdiklerinde çoğalıyorlar. <laughs> Çok iyi bir şey. Acaba büyülerde de geçerli mi ki bu? Uş. Kraliyet şampiyonunun kalkanını gördünüz mü? Çok iyiydi. Gayet iyiydi. Gerçekten söylüyorum, gayet iyiydi.
Bir de iskelet büyüsü deneyelim. Onu da denemek istiyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. Şu anda bir köye geldim. Tam da istediğim gibi bir köy. Bir köy. Allah Allah. <laughs> Çok iyi. Kraliyet şampiyonluğu özel yeteneğini kullanacağım birazdan. İyi izleyin. Tık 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 tık. Ne iyi bir şeymiş be ya. <laughs> Çok iyi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.